Var ya. Dedim birazcık sizinle şöyle konuşalım. Ben ne videosu çekeyim? Hiçbir şey bulamadım. Dedim size video çekmem lazım. Ya ben kamerada neden bu kadar çirkin görünüyorum onu bilmiyorum. Beyazımsı görünüyor. Dur bakayım kamerayı sileceğim. Allah Allah. Düzelir. Bir dakika. Şöyle sizi takayım da. Blue gözüküyorsun. Hı. Evet. İnşallah şu kamerayı düzeltebilirsem. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle bugün ne videosu çekeceğimizi konuşacağız. Seda hoş geldin Seda. Ne yapıyorsunuz? Aa, teşekkür ederim beğenin için. Ne yapıyorsunuz bakalım. Uzun makarna hoş geldin. Dedim ki ben uzun süredir, iki gündür video atmıyorum. Dedim bunlar ne yaptı? Ben ne yapayım? Ha? Ne yapsak? Ne videosu çeksem? Bu arada cildim neden bu kadar iğrenç gözüküyor, yoksa sadece bende mi bu? Şu an kaç kişi var yayında? Dedim biz size ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. Ona göre dedim size sorayım. Sonra dedim kapatırım, video çekerim. Şuradan ben aslında abi kalp der misin? Ne diyeyim anlayamadım. Bilmem ne kalp der misin demişsin de. Tekrar yazar mısın? Kalp and two der misin? Kalp and two. Yani böyle bir şey ne? O ne demek?
Şimdi bizim e, E T der misin? E K T. O ne oluyor? Açılımı ne yani? Kim o? Teşekkür ederim kalbiniz için. Hoş geldiniz. Arkadaşlar benim video çekmem lazım ama ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. O sebepten dolayı bana öneri sunun. Deyin ki abi bunu bunu der misin? Yani bunu bunu açıkla gibi. Abi sevdiğim çocuğa baş harfi E, benim baş harfim T. Aa, İnşallah birlikte mutlu olursunuz. Tuana. Ben ne videosu çekeceğim ya? Bana yardım edin. Girip girip çıkıyorsunuz. Vallahi İnşallah abi. Şimdi anket oluşturacağım. Sera ve Adem videosu gelsin mi? Evet, hayır. Topluluğa sorun dedim. Aa ben bir şey sordum. <laughs> Of ya. Heh. Arkadaşlar yan taraflarda anket çıkacak. Tamam mı? Ee, anketten evet, hayırı işaretleyebilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Şu anlık evet önde. Yani siz evet derseniz ben evet yapacağım. Hemen yayını kapattıktan sonra direkt e, onun videosunu çekeceğim. Enes ve Tuana tek ve sonsuz aşk. Wow. Kaç yaşındasın Tuana?
Bir de Tuana aşağı taraftan beğenmediysen beğenirsen sevinirim. Teşekkürler Tuana. on üç. Kız ben yirmi yaşındayım. Benim sevgilim yok. Senin nasıl var? Neden sevgili yapıyorsun? Gördüm gördüm. Senin derslerin yok mu? Sen o sevgiliye ayıracak vakti nasıl buluyorsun? Ben şuraya iki dakikalık video çekmeye bile zaman bulamıyorum. Bir tek benim mi zamanım yok? Nasıl yani? Sticker. Hoş geldiniz. Ay bir şey diyeceğim. Abi çok aşığım ona ama. Ama o ilk zamanların aşkı, hiç kusura bakma. Herkes bana gelmesin böyle şey diye. Ne diyeyim sana? Ay aşkından ölüyorum falan filan. Bir şey diyeceğim. Sen o adam için yaşamıyorsun ki. Tamam sevebilirsin ama bir yere kadar seveceksin. Emin ol ki. Yani o ilk aşkın. Yani bir gün bitecek. O yüzden e, derslerini hiç aksatma. Yani bu senin için tabii ki de, benim için değil. Arkadaşlar yeni gelen kişiler lütfen aşağı taraftan like atarsa sevinirim. Yani o şekilde diyorum ben sana. Ama onun dışında e, sana kalmış. Peki sen günlük yaşantında ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Mutlu musun? Neler yapıyorsun? Çıktın mı kız? Bana bak. Çıktın mı kız? Arkadaşlar bizim bir an önce bu yayınları çoğaltıp kişileri toparlamamız lazım. Öyle olmaz. Ben sizi böyle bilgilendiremem ki. Abi ben onun adını bile aşığım, gerisini sen düşün. Vallahi kör kütük aşıksan oraya ben bir şey diyemem tabii ki de. Sen yapacaksın.
Yani ben değil. E, peki ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Ben geldim. Elif hoş geldin Elif. Nasılsın? Aşağı taraftan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen kişiler hoş geldiniz. Ben on dakikadır bu canlı yayındayım. Ve siz neredesiniz? Sonra bana diyorsunuz ki abi canlı yayın aç. Açıyorum, hiç kimse yok. Vallahi abi okuldan bir geldim ödev. Sizin şu ödevler var ya çok zor. Yani sizin için çok zor. İyiyim abi, sen nasılsın? Vallahi ben de iyiyim. Nasıl olayım? Bir canlı yayın açayım dedim. Beğendim, teşekkür ederim. Vallahi dedim size bir canlı yayın açayım. Size haberi soruyordunuz ya bana canlı yayın aç, canlı yayın aç abi. Açtım ama hiç kimse yok. Hiç kimse gelmiyor. Hiç kimse beni görmüyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Vallahi abi. Bir de sekizinci sınıf çok zor. Bir de L G S sistemi olsun abi biz varız. Yo şapşikler. Abi benim okuldan geldiğimde direkt Enes'ime bakıyorum Instagram'dan. Allah seni ne yapmasın. Bu arada yorum kısmında bak görüyorsundur. Benim Instagram adresim var. Oradan beni takip edersen sevinirim. Bir de anket var. Elif. Ankete tıkla. Anketi evet veya hayır. Onu işaretleyin. Bu canlı yayın kapandıktan sonra o anketle ilgili video çekeceğim. Evet, hayır. Evet, hayır. Yani seçin birisini. Çünkü tıkladım abi. Yani evet hayıra göre ben video çekeceğim. Onu bir şey yapacağım. Ona göre. Siz bu Sera hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Adem'le Sera sevgili midir? Yeni gelenler hoş geldiniz. Aşağı taraftan like atarsanız sevinirim. Bir de yan tarafta anket var. Oraya da evet hayır yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bu canlı yayın kapandıktan sonra ee, sizin istediğiniz o videoyu çekeceğim. Sevgilim ama sevgiliymiş gibi davranıyor, ne yapalım? Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Adem'le ee, Sera sevgili değiller. Lakin ee, prim kasmak için sevgiliymiş rolü yapıyorlar. Ben şahsen bunu düşünüyorum. Şahsıma münhasır. Ama burası bir magazin ve tepki kanalı olduğu için ben bunu videolarda diyemiyorum. <laughs> Abi ben sevgililer Adem'le yakışıyorlar. Ya yakışmaya yakışıyorlar da söylemiyorlar. Açıklama ne? Sevgililer mi değiller mi? Flörtleşiyorlar mı flörtleşmiyorlar mı? Ne bu yani? Yaptıkları şey ne? Onu anlamıyoruz. Ben de bunu çözmeye çalışıyorum. Bence de ya ben de öyle düşünüyorum. Yani bunun başka seçeneği yok. Ya sevgilisindir ya değilsindir. Bunu söylemen lazım. Abi ya bence kesinlikle prim çünkü ilk Adem açtığı canlı yayında seviyorum deyip ertesi gün sevgili ile olup bozuldu. Ee, ya bana primmiş gibi geliyor ama bilmiyorum. Sonuç ne olacak? Bugünkü canlı yayın kesitlerini aldım. Birebir böyle şey gibiler ya. Ne diyeyim size? Sevgiliymiş gibi geliyor bana. Çünkü bir kayıt aldım. Adem zorla Sera'ya beni seviyor musun diyor. O da cevap vermiyor. Gülüyor mesela. <laughs> Yani ne diyebilirsin ki? Ben şahsiye ait o şekilde düşünüyorum. Videoyu da çekeceğim zaten. Bakalım inşallah video tutar. Seversiniz. sekiz dakikalık ya da beş dakikalık falan yaparım. Yarın kurstan gelince izleyeceğim ama kursa gitmemem için acil taktik. <laughs> Kursa gitmemen için acil taktik. Hmm. Kafam ağrıyor. Midem bulanıyor. Ondan sonra yok yani ben daha önce hiç öyle bir şeyler yapmadığım için, hep gittiğim için yok yani ben de yalan söylemek yok arkadaşlar. Yani siz ne yapıyorsunuz? Eylül hoş geldin. Ne yapıyorsun? Deneyeceğim abi onunla. <laughs> Dene bakalım ama işe yarar mı bilmiyorum. Çünkü ben daha önce hiç öyle bir şey demedim. Hangisi tutarsa. Vallahi dene artık birisini. Eylül hoş geldin. Aa, bir kişi hayır işaretledi arkadaşlar. Ben de sıkıldım ha Eylül. Ben de. Eylül bu arada aşağı taraftan like atarsan sevinirim.
<laughs> Deneyip yazacağım. <laughs> Deli. E, annen de yalan söylediğini anlıyormuş. Düşünsene. Yanarsın. O zaman çırağı yaktın işte. Hoş buldum. Ne yapıyorsun Eylül? Ben on dakika, on beş dakikadır yayındayım. Hiç kimse gelmedi. Bana yayın açın diyorsunuz. Açıyorum. Hiç kimse yok. Adem hakkında ve Sera hakkında neler düşünüyorsun? Hı? Abi sence Cemcel var mı? Yani şahse ait var yok diyemem ama ee, şu ana kadar hiç Cemcel videoları çıkmıyor. Nedeni ise Cemre Cellat'la alakalı sıfır konuşma. Hiçbir şekilde konuşmuyorlar. Ama eminim ki tekrardan o konular ortaya çıkacak. Ben size diyeyim. Belki bildiğim bir şey vardır, belki yoktur. Bu arada yeni gelen kişiler aşağı taraftan beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yani bilmiyorum. Cemcel'le alakalı şu anlık yok ama önümüzdeki aylarda falan çıkacak. Vallahi yeni bilmem Serayla Adem yakışıyorlar bence ama vallahi yakışmak bir yere kadar da prim için bir yere gitmek de bilmiyorum. Ya şahse ait diyorum ya, ben prim için düşünüyorum.
Vallahi kusura bakma.
Ne olur ne olmaz o kadarını bilemem.
Aşkın abi yarattı.
E siz ne yaptınız anlatın bakalım.
Gelsin. Abi gelsin.
Hı? Neler yaptınız bugün?
Ee, yayın erken açacak diye şey yapmışım. Muazzam arkadaşlar yirmi üçe yani Türkiye sıralaması yani Türkiye saatlerinde yirmi üçten yarışı başlayacak.
Kaç yaşındasın? Çok merak ettim. Sence kaç yaşında gibi duruyorum ben?
Dolayısıyla
Şöyle birazcık yakınlaştırayım sizi.
o yüzden
Ben de şöyle uzanayım. <laughs> Şöyle durayım.
en doğrusunu yaptı. Onu
Ee, arkadaşlar efsane kazık yedik. Aa niye?
konuşmuyor. Konuşmuyor.
Niye? Birisi size kazık mı attı? yirmi. Doğru bildin. Tam yirmiyim.
Hadi hepinize gelsin. Ben içerim, siz bakın.
Arkadaşlar aşağı taraftan like kısmına basarsanız sevinirim. Ağzımda bir şey var. Neyse gitti. Vallahi öyle. Şimdi şey yapacağım. Biz arkadaşla satılan bir şey yakın görünürdük dövsem. Aa, ya on yedi diyecektim. on yedi mi? Ben on yedi yaşında gibi duruyor mu? O kadar küçük mü duruyorum ben? <laughs> Tutturdum. Vallahi tutturdun, yalan yok. Anketi sonlandırsam mı? yirmi dakika olunca anketi sonlandırıyorum. Ve video geliyor. Ve şey yapacağım. Adem'le Sera'nın videosunu attıktan sonra bol bol beğeni, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Abi gözün senin kahverengi değil mi? Kahverengi di. Ben şu an yirmi dakikadır yayındayım. Sizi bekledim, siz gelmediniz. Benim ben daha ne zaman video çekeceğim, ne zaman size video atacağım. Çok var. Elif. Instagram'dan takip etmeyi unutma Elif. Arkadaşlar Instagram'dan takip edin. Bir de arkadaşlar ben ay tırnağımı böyle bir şey oldu. Abi gittim geldim. Evet gittiniz geldiniz bir. Daha yeni gördüm bildirimini, uçtum. Hmm. O zaman birkaç dakika bekleyeyim mi? Ne yapayım? Vallahi Elif, bol bol yorum yapmanız lazım ki yani en azından o yorumlar böyle bayağı olması gerekiyor. Bir yorum yapmayın. Birden fazla yorum yapın. Çünkü bizim takipçimiz olmadığı için ve beğenimiz olmadığı için biz üst sıralara çıkamıyoruz.
Vallahi billahi bak.
Bol bol yorum. Çünkü e, ne kadar çok yorum, beğeni gelirse ve izlenme gelirse o kadar çok üst sıralara çıkıyoruz ve ne kadar üst sıralara çıkarsak biz o kadar güçlü olacağız. Diğer magazinciler bizi geçemeyecek.
Vallahi bak. Selamlar. Harun abim hoş geldin. Kurban oldum.
Yani geçmesinler zaten, hiç istemiyorum.
Gel kaçırmışlar Harun
Ben böyle hep birinci olayım istiyorum.
Şimdi ben açtım ki ben canlı Diyor Aşkın abi.
Bu arada bize bir özellik geldi. Hiç kimse fark etmedi.
Şimdi neden kapatıyorsun? Niye kapattın? <laughs> Ben ne cevabı hiç anlamadım.
Derdim var. Benim de derdim var. Elif. Benim de derdim var.
Söylüyor ya girme yasak.
Ne? Ne geldi?
Arkadaşlar Aşkın abiyle dinleyeceğim.
Bakın şimdi. Orada buton geldi şu yorum kısmında bir yerlerde. Umarım sizde de oradadır.
Şimdi hani vallahi billahi
Orada mesela süper sticker'la süper chat geldi. Biliyor musunuz? Gördünüz mü onu?
gelecek gelecek.
Bakacağım. Bende yok ama.
Yüz liraya söylemeden vallahi çıkamam.
Hayır hayır, herkeste var. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğiz? Bekle. Telefondan göstereyim size.
Tamam Ahmet Kaya da okur ama bin lirayı okumadan bir sayfadan çıkmadığını biliyorum.
YouTube'a girelim. Çünkü herkese geldi. Dur.
Başlattınız artık ya, Allah Allah. Başlatın sonuna getirin.
Telefondan göstereyim size. Ay sesimi kapatayım. Bak şurada, tamam mı? Şurada e, şey var. Para simgesi var. Oraya basın. Orada çıkıyor. Süper chat veya süper e, sticker. Bunlar mesela şey. Atıyorum oradaki stickerlardan birisini seçiyorsunuz. Ona gönderirken bana para göndermiş oluyorsunuz. Olay bu. Bizim için bu geldi. Bu ev çok güzel bir şey. Çünkü biz para kazanabileceğiz artık. Nasıl? Video ne zaman gelecek? Ee, video bu canlı yayını kapattıktan sonra videoyu çekeceğim. Editleyeceğim. Muhtemelen on iki olmadan gelir. Ya da tam on ikide gelir. Belli olmaz. Ama on iki civarlarından. Ama para yok. Olsun. Olsun. Siz de o yüzden Elif bol bol yorum, bol bol beğeni, bol bol izlenme. Paranız yoksa bu şekilde bana yardım edebilirsiniz. Onun dışında e, pek bir alternatif kalmıyor. Üzüldüm ya abi, ilk defa göndermediğim için üzüldüm. Olsun. Şey yapın. Bol bol yorum. Dediğim gibi. Yoruldunuz mu? Bırakın bir yerde. Başka zaman şey yapın. Sonra tekrar gelin. Tekrar yapın. Çünkü öyle yapmazsak biz başka şekilde yükselemeyiz. Nasıl gönderirim? Nasıl gönderirim? Neyi? Neyi nasıl göndereceğim?
Hmm. Ee, sıra altında izlerim. Kaçar. Sıra altında izlerim kaçırma. Hayır ya şey bu on ikide. Gece yarısı on ikide. Sıra altı değil ki. Parayı. Ha, oraya bastığınız zaman zaten banka kartınızı falan istiyor. Yani banka kartı girmeniz gerekiyor. Ondan sonra. İkimiz kaldık be. Nerede bunlar? Yok. Artık yoklar. Çünkü gündemde değilim. O sebepten dolayı. O yüzden bizim bol bol yorum almamız lazım ki tekrar yükselebilelim. Tamam, ben yayını kapatayım. Daha sonra tekrar açacağım tabii ki de. Lakin bugün değil. Daha sonra ve eee, video çekeyim, ondan sonra tekrar size şey yapayım. Zaten bildiririm topluluktan. Orada görürsün. Tamam mı? En sevdiğim Y T kalmak. Arayı uzatma. Yok uzatma. Bol bol yorum. Hadi bay bay, ben kapatıyorum. Tamam, bay bay.